Alaycı bakıyorsun.
Can seni öldürecek dedin de.
Evet.
Yapabildiğim en ciddi surat bu.
Uzak dur. Katil ruhlu o.
Okey. Eylem şimdi bunları bırakalım da çıkıp şöyle sana güzel bir psikiyatr bakalım mı?
Cana dikkat et.
Ettim. Çok ettim. Ve umrunda değilsin.
Orçun!
Eylem, bebeğimsin ama geçmişinden vedalaş.
Sen de ailenle vedalaş. Başına bir şey gelebilir.
Bana şöyle sert bir şey versene.
Ne vereyim?
Böyle kül tablası, taş falan öyle sert bir şey lazım.
Gürültü oluyor Orçun.
Ya kimse yok ama ya.
Bro ne yaptın?
Vay, burası o. Ne yaptın? Buldun mu yeni ev?
Bakıyorum bakıyorum ya. Sizin ev buranın en üst katıydı değil mi?
Hı? Hı?
Uhu! Efsane manzara vardır orada ha.
Bayağı. Gel bir gün bak.
Bugün geleyim.
Okey bro. Bana uyar.
Bayağı panoramik görüyordur lan orası.
Acayip.
Ha? Terası falan da öküz gibi yüksektir onun.
Çok acayip bir şekilde beste yapılabilitesi olan bir görüntüyle karşı karşıyayız. <laughs>
Çok güzel anlattın abi.
Mersi. Ben de işte acizane hani gitar alıp <laughs> yani ben de gitar çalıyorum.
<laughs> Çok aşığım ya ben sana.
Mersi. İşte burada e, gitarla böyle acayip deneysel parçalar oluşturuyorum. Ve bütün o eserlerin hepsi bu terasta oluyor.
Olur olur. Daha neler olur bu terasta.
Ya.
Uhu! Bro sen hiç çıktın mı buraya? Bak bak. Gel efsane manzara var burada.
<laughs> Okey. Burası işte böyle vapurlar yüzüyor filan.
Ee, vapurlar yüzüyor filan, değil mi? Uçaklar da uçuyor filan.
Ya bu hayat olsun zaten, bu taşıtlar olsun. Çok değişik şeyler yani. Yani evet.
Fakat bir insanoğlu mal gibi değil mi abim? Şöyle şu terastan aşağı uçamıyor mesela.
Yani bu bizim en zayıf noktamız tabii o yani. Ben mesela güfteler benim tiksinç biraz.
Halledersin, halledersin sen. Zehir gibi çocuksun.
Eylem'in aşk şiirleri var. Onların bestesi mesela.
Şiir gibi manzara var burada.
Mesela burası böyle komple sanatçı.
Vay.
İnsan tabii yani böyle sanatkerane bir ortamda İlla ki yani bir şeyler, illa ki yani.
Bana bak sen!
Evet, evet.
Bebeğim sen benim kız gibi bulaşık makinamın ırzına geçmiş ya.
Ne yapmışım? Ben iki gün kaldım ya o evde.
Eh, iki günde halletmişsin maşallah. Gel buraya derhal konuşalım, olmaz böyle. Bir daha da böyle bir pislik istemiyorum. Demirbaşlarını ağzına etmişim bebeğim. Oo, gel.
Ee bro sen çok yavaş içiyorsun ya. Al al. Isınmadan yut.
Okey bro.
Aha.
Eylem gelecek gel sonra bekliyorum, doğum günü bugün.
Hadi ya. Bugün doğum günü mü? Ya benim de iyi ki doğduğunda falan bir parça var.
Hı.
Çıkayım sana da çalayım söyleyeyim de yazık. Güzellik olsun, jest olsun bana.
Okey bro.
O zaman full buna içerim bro.
Sen şimdi bunun doğum gününü kutlayacaksın şarkı falan. Ondan sonra bu tutturacak yine cana aşık bana diye ya.
Manyaklaşma lan, yapmaz öyle şey o. Hadi içelim. Hadi git. Hadi.
Bebeğim ne yapıyoruz? Eğleniyoruz mu? Oynuyoruz mu?
Fakat o e, Orçun'un birası.
He, Orçun vebali mi oğlum? Yumurta gibi çocuk. Can ne diyeceğim? Mezar yerine ihtiyacım var mı benim? Issız, sakin, postaral.
Ne mezarı ablam? Kim, kimin için? Kim gömülecek ki oraya?
Yok canım acil değil. Sakla zamanı gelir zamanı.
Ha.
Bu ne lan hamam suyu gibi olmuş. Bebeğim dök şunu. Soğunu ver.
Oo, iyi ki doğdun bacım.
Unut beni.
<laughs> Unut beni ne lan?
Vallahi o çok zor ya Eylem.
<laughs> Bu diyor ki beni unut diyor, bu da diyor ki diyor çok zor diyor. <laughs> Bu sana tepe koymuş çal.
Ben gideyim bir eyleme içki alayım.
İyiliğim. Mezar yeri lazım mı? Doğum günü falanmış bugün. İnsan bazen hediye almak ister ya kendine.
Doğum günümde mezar mı alayım?
Yeni beste yaptım bugün doğum günün için.
Çalma.
Öküz gibi çalacağım da ağlayacaksın var ya. Full ağlamacalı, coşmacalı, bana geri dönmeceli.
Hayır.
Kendimi keserim.
Öf.
Orçun'u keserim.
İçkiniz miçkiniz hep var.
Ben sebepsiz her gecem, ıssız sensiz ülkem, boşalmış şişemden seni içerken sen özgür dingin başım, yine artmış yaşın, uzakta yalnız tek arkadaşım. Onları duyma, alem kapışsın, sen benim ol hep. İyi ki varsın. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Kaç yaşındasın beni görmedin ama görsen anlarsın. Ama beni buldun diye benim oldun, iyi ki varsın. Hiç dokunmadım ama dönersen bir gün beni ararsın.
Bu şarkı bana.
Evet.
Sonunda anladın.
Jest yapıyor.
Hayalime giren
Bana yazdı bugün.
Eski şarkısı. Uf.
parlak ve sönmeyen bir yıldız. Sen hiç unutma, ben burada güzelim. Gel beni bul da şarkımı söylerim.
Onunla yalnız kalma.
Bence sen biraz yalnız kal Eylem.
Niye?
Bir düşünürsün beni, canı, bir netleşirsin.
Şşt! Hadi yabancı değilsin. Al mezar yerini ver bir bulaşık makinesi ödeşelim.
Kaç kişi gömebiliyoruz Max?
Neden? Senin kafanda kaç kişilik bir organize var?
Nerede ki bu?
Sakarya.
Uzak. Nasıl taşıyacaksın cesedi? Merhumu.
Bagaja at diyeceğim. Hiç komik olmayacak.
Fakat bu mezarlık çok konforlu bir hadise değil mi ablam? Yani birini gömeceksen o yerin bir mezar olması büyük kolaylık.
Başka nereye gömeceksin? Apartman bahçesine değil herhalde.
Oh, full define falan vardır burada bro.
Yok sanmam. Öyle bir macera yaşandı. Yalan oldu.
<laughs> Olsun ama hava mis gibi. Takılırız yani.
Okey. Amaç.
Peyzaj bro. Meraklıyım.
Vay. İlgi alanların geniş bir yelpaze.
Sen otur bro, otur, ayakta kaldın. Hayır.
Sen biraz geri planda kaldın ama.
Ha, hiperaktivite var bende bro. Full gezmeceli.
Okey.
Ama ortam çok güzel değil mi bro? Ağaç, mağaç, çiçek her şey var yani.
He.
Toprak da güzel toprak, yumuşak toprak.
Ne açıdan güzel toprak?
Kazmak için bro.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Beraber takılalım mı?
Sebep?
Sen bizi nereden şey yaptın ya?
Sonra sonra. Can sana bir şey soracağım ya. Vücudunda kaç tane dövme var?
Çok var abi.
Vay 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 be. Nerelerde ne var mesela? Biraz anlatsana.
Ne yapacaksın abi?
Ya ben de düşünüyorum da. Hayat çok kısa be bara. Bir dövmem olsun istiyorum. Hiçbir şey içimde kalsın istemiyorum. Hadi gelin hep beraber oturup biraz sohbet edelim ha?
Okey, ben de popo donmacalı artık.
Ha.
Can, çok beğeniyorum seni.
Eyvallah abi.
Hayatı dolu dolu yaşıyorsun.
Yani.
E, hayatta her şeyi bir kere denemek lazım ya. Ne diyorsun?
Yani her şey gibisine değil de. Burada her şeyden kasıt...
Can, bana gitar dersi versene.
Abi onu ben vermeyeyim ne olur ya.
Kaç tane dövmen var?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.